Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıflar Türk Sosyal Hayatında Aile Dersi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayız. İlk sorumuzda Cumhuriyet döneminde Medeni Kanunun kabulü, kadınlara seçme ve seçilme hakkını verilmesi gibi yapılan hukuki düzenlemelerin aile yapısı üzerindeki uzun vadeli olumlu etkiler neler olmuştur? Kısaca açıklayınız. Evet arkadaşlar, bu hemen cümleye dökecek olursak modern ve eşitlikçi bir aile yapısı oluşturarak aile içindeki ve toplumsal rolü daha da güçlenerek yasal hakları genişletilmiş, aile ilişkilerinde daha fazla eşitlik ve demokrasi sağlanmıştır. Arkadaşlar, e, olumsuzlukları biliyorsunuz ki bunun yanında olumlu e, katkıları olduğu gibi olumsuzlukları da vardır. Onları da söylemekte e, sakınca görmüyorum. Olumsuzlukları da boşanma oranlarında artış ve aile içi şiddetin artması da maalesef ki yaygınlaşmış ve çoğalmıştır arkadaşlar. Olumlu hallerini verdiğimiz gibi olumsuzluklarını da bilmemizde fayda var diye düşünüyorum. Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk önderliğinde aile yapısını ve Türk kadının toplumdaki yerini güçlendirmeye yönelik atılan adımlarından iki tanesini yazınız. Birincisi, bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen biliyorsunuz ki Türk Medeni Kanunu ile Kadın ve erkek arasında eşitliğin sağlanması diyelim. Bir diğer madde yine bin dokuz yüz otuzdaki yerel seçimlerde, bin dokuz yüz otuz dörtte ise genel seçimlerde kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Evet, bu iki maddeye yazdım. Bunun haricinde yine medeni kanunla boşanma konusunda erkeğe tanınan hakların kadına da tanınması yazabilirsiniz. Bir diğeri bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki Tevhidi Tedrisat Kanunu ile yine eğitim alanında kız ve çocuk, erkek çocuklara eşit fırsatların sunulması şeklinde de maddelerimizi yazabiliriz arkadaşlar. Üçüncü sorudayız böylelikle. Bir toplum tarafından oluşturulan, insanların temel ihtiyaçlarını karşılamaya yarayan nesnelere nokta nokta. Bir milleti diğer milletlerden ayıran, ayırt eden dil, din, tarih, örf ve adetler, inanışlar, davranışlar, değerler, ahlak gibi somut olmayan öğelere nokta nokta denir. Boşlukları sırasıyla doldurunuz arkadaşlar. Birinci boşluğumuza maddi kültür diyeceğiz. Diğerine de manevi kültür diyeceğiz. Maddi ve manevi kültür nedir şeklinde de sorulabilir. Sorunun tersinden de hazırlıklı olmakta fayda var arkadaşlar. Bir toplumda teknolojik ve kültürel değişim aynı anda yaşanmalıdır sözünü kısaca açıklayınız. Arkadaşlar bu sözden biz biliyorsunuz ki bir toplumun gelişebilmesi ve hemen açıklayalım. Bir toplumun gelişebilmesi ve teknolojik yeniliklere adapte olabilmesi için kültürel, kül-, kültürel yapılarının da kültürel kültürel yapılarının da buna uygun şekilde dönüşmesi önemlidir. Teknoloji ve kültür birbirini tamamlayarak toplumsal ilerleme sağlanabilir. Evet arkadaşlar, ikisinin uyum içerisinde olması gerektiğinde birkaç cümleyle hatırlatmaya, yorumlamaya çalıştık diyelim. Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesine ne ad verilir? Arkadaşlar bunu da biliyoruz ki sorumluluk denir arkadaşlar. Evet, sorumluluk nedir şeklinde de soru tersten sorulabilir. Tanımını lütfen ezberleyin, bir yerlere not alın diyelim. Geçiyoruz diğer sorumuza. Ağaç yaş, yaşken eğilir atasözünü kısaca açıklayınız ifadesi var ki arkadaşlar bu biliyorsunuz ki çocukların küçük yaşta öğrendikleri davranışlar geri kalan hayatını etkiliyor. Onun için hemen cümleye dökelim. Çocukların küçük yaşlarda öğrendikleri davranış ve değerlerin ileride değiştirilmesi zordur. Bu nedenle kültürel değerlerin ve geleneklerin erken yaşta aile tarafından aktarılmasının önemi büyüktür diyelim. Çocuklarımızı onun için küçükten olması gerektiği gibi yetiştirmeliyiz arkadaşlar. Daha sonraki davranışlar, hal ve hareketler kolay kolay değişmiyor çünkü. Çocukların ailedeki sorumluluklarından iki tanesini yazınız. Evet arkadaşlar, ebeveynlerine ve hemen yazalım. Diğer aile bireylerine saygı göstermek diyelim. Bir diğer görevi de sorumluluğu da ev işlerinde yardımcı olmak, kendi yaşlarına ve yeteneklerine uygun görevler almak. Evet, iki tanesini yazmış olduk. Yine üçüncü olarak da yine eğitimlerine önem vermek ve kendilerine verilen sorumlulukları yerine getirmek de yine bu maddeler arasında yerini alabilir arkadaşlar. Hangisi aklınıza gelirse artık. Aile içi sorumluluklarını yerine getirip iş bölümü yapan çocukların özelliklerinden iki tanesini yazınız. Evet, yukarıdaki bahsettiğimiz bu sorumlulukları yerine getiren çocukların özellikleri de var tabii. Bunlar neler arkadaşlar? Birincisi, kişilik gelişimine olumlu katkı sağlar diyelim. Kişilik gelişimlerine veya kişilik gelişimleri olumlu sonuçlanmıştır. Bir diğeri, gelecekteki iş ve sosyal hayatlarında daha başarılı, bu da önemli arkadaşlar, bireyler olmalarını sağlar.
Evet, sorumluluğunu bilen çocuğun özellikleri ve onlara sağladığı yararlardan da bahsetmiş olduk. Geçiyorum diğer sorumuza. Otorite ve özgürlük arasında dengeli bir ilişki kurarak çocukların hem bağımsızlıklarını hem de sorumluluk duygularını geliştirmelerine yardımcı olan ebeveyn tutumuna ne ad verilir ifadesi demokratik ebeveyn tutumu olarak yazılmalı arkadaşlar. Demokratik ebeveyn tutumu diyelim. onuncu soruya geçiyoruz. Böylelikle çocuklarından sürekli olarak yüksek performans bekleyen, hatalara karşı toleransı düşük olan ebeveyn tutumuna ne ad verilir ki? Ebeveyn tutumlarını lütfen iyi bilin arkadaşlar. Bunlarla ilgili banko soru gelecek. Bu soruda da mükemmelliyetçi ebeveyn tutumu diyoruz arkadaşlar. Evet, on birinci soruya geçiyoruz. Böylelikle hızlıca. Çünkü sorularımızın cevapları, bu soruların cevapları kısa, bazıları yorum gerektiriyor biliyorsunuz. Komşu komşunun külüne muhtaçtır atasözünü kısaca açıklayınız. Evet, bu atasözü arkadaşlar biliyorsunuz insanların zor zamanlarında birbirlerine yardım etmeleri gerektiğini ve komşuluk ilişkilerinin önemini vurgular. Evet, öyle değil mi arkadaşlar? Yakın komşularda biz her an her şeye ortak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Birbirimize ihtiyaç duyduğumuz zaman da anında onlara veya onların bize yardım ettiğini hatırlayın. Bunlar doğal yaşadığımız şeyler. Haneyi oluşturan kişilerin karşılıklı hak ve görevlerini düzenleyen hukuk dalına ne denir ifadesi haneyi ilgilendiriyorsa buna aile hukuku denir arkadaşlar.
Yine kısa bir cevap. Türk kültüründe komşuluk ilişkilerinde dikkat edilmesi gerekenlerden iki tanesini yazın. Yani Türk kültüründe bizim için komşuluk çok önemli. Peki dikkat etmemiz gereken şeyler ne arkadaşlar? Komşu bir şey ikram ettiğinde, hemen yazalım birinci madde olarak. Komşu bir şey ikram ettiğinde tabağı boş göndermemek. Biz de muhakkak içine bir şeyler doldurup gönderiyoruz. Komşuluk ilişkisi bunu gerektirir. Çünkü bir diğeri de komşu dedikodusuna meydan vermemek ve katılmamak. Bazı dedikoducu komşular olabilir. Kesinlikle biz orada yer almayacağız arkadaşlar. Bunun haricinde yine söyleyebileceğimiz, komşuda hasta varsa e, arada bir yoklamak ve yardım etmek, yalnızsa bir bir tas çorba en azından pişirip götürmek, küçük çocuğu varsa ona bakmak, onunla ilgilenmek, ihtiyaçlarını gidermek vesaire. Bunların hepsi Türk kültüründeki komşuluk ilişkilerinde olması gerekenler arkadaşlar. Belli bir dönem için geçerli olan, hızlı üretilen ve hızlı tüketilen öğelerin bütününe ne ad verilir ifadesi, bu da popüler kültürü bizlere hatırlatır. Buraya da popüler kültür diyelim. Birbirlerine karşı bir takım toplumsal, ekonomik, kültürel ilişki ya da yükümlülükleri olan kan bağıyla birbirine bağlı kişilerin oluşturdukları düzene ne denir? Bu da akrabalığın tanımıdır arkadaşlar. Buna da akrabalık denir şeklinde kısa cevabımızı yazalım. Akrabalık nedir şeklinde de sorulabilir. Aman hazırlıklı olmakta fayda var. Çocuk yetiştirme sürecinde anne ile babanın çocuklarına karşı benimsedikleri yaklaşım ve davranış biçimine ne denir ifadesi, biraz önce tutumlardan bahsettik. Buna da ebeveyn tutumu denir arkadaşlar. Evet, ebeveyn tutumu demişken ebeveyn tutum çeşitlerinde soru olarak yazmasak olmazdı. Onunla ilgili bir soru geldi yine. Çocukların gelişimini etkileyen ebeveyn tutumlarını ifade eden kavramlar hangisidir? Evet, genelde altı bölümdedir arkadaşlar. Birincisi otoriter ebeveyn tutumu, bir diğeri demokratik ebeveyn tutumu, bir diğeri ilgisiz, kayıtsız Ebeveyn tutumu. Bir diğeri biraz önce de tanımını verdik, mükemmelliyetçi ebeveyn tutumu dedik. Bir diğeri aşırı hoşgörülü ve sonuncusu ise tutarsız arkadaşlar. Evet, bu ebeveyn tutumlarında muhakkak bilin. Bunlarla ilgili soru belki de bu şekilde türleri sorulacak. Aman dikkatli olalım. Maddi kültür öğelerini ifade eden kavramlardan dört tanesini yazın. Biraz önce maddi ve manevi kültürlerin tanımlarını verdik. E, maddi kültürleri ifade eden tanımlardan aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Hemen araç gereç yazabiliriz. Bir diğeri bina yazabiliriz. Ne alaka diyeceksiniz ama bir diğeri sanat eserleri ve sonuncusuna da arkadaşlar teknoloji diyebiliriz. Bunların hepsi birer maddi kültür öğesidir. Bunları da unutmayalım arkadaşlar. Geçiyorum son sayfa ve son birkaç soruya. on dokuzuncu sorudayız. Kültürü oluşturan temel öğeleri ifade eden kavramlardan dört tanesini yazınız. Evet, kültürü oluşturan temel öğeler nelerdi arkadaşlar? Yine biraz önce bahsettiğimiz gibi maddi kültürlerden olan yine teknoloji var. Bir diğeri sanat eserleri. Bir diğeri gelenek. Bir diğeri de yaşam tarzı diyebiliriz. Yine bunların haricinde görenek diyebilirsiniz, değerler diyebilirsiniz. Hepsi yine kültürü oluşturan temel öğeler arasındadır arkadaşlar. Türk aile yapısında dini bayramların kutlanmasının milli kültürün aktarılmasındaki rolü nedir arkadaşlar? Bu da tabii kuşaklar arası bağları güçlendirir ve kültürel mirası aktarır. Evet arkadaşlar, rolü bu şekilde ifade edelim. Geçelim diğer sorumuza. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren Türkiye'deki kentleşme hızının artmasının nedenlerinden iki tanesini yazın. Hep köylerden kentlere, hatta belki sizin de amcalarınız, dedeleriniz vardır. Hep Almanya'ya, şuralara, buralara göç etmişler. Köyden büyük kentlere gitmişler. Peki nedenleri ne arkadaşlar? Tabii ki öncelikle kırsal kesimde iş gücü fazlalığı olması arkadaş. Çok iş vardı köyde, haliyle insanlar kente gitmek durumunda kaldılar.
Çünkü makine yok, teknoloji yok. Onun için kırsal kesimde iş gücü fazlalığı diyelim. Bir diğeri de kırsal kesimdeki nüfusun artması ve toprağın verimsizleşmesi. Yine bunun haricinde nüfus yoğunluğu ile birlikte hane başına düşen toprağın azalması, miras yoluyla bölünmesi. Bir diğeri yine traktör kullanımı, makinalı tarım nedeniyle tarım alanlarının daralması vesaire. Bunların hepsi köyden kente göç sebepleri arasında arkadaşlar. Toplumsal değerlerden dört tanesini yazınız. Evet, aklımıza hemen ne geliyor arkadaşlar? Hoşgörüyü yazalım mesela. Bir diğeri saygı yazabiliriz. Bir diğeri eşitlik olabilir. Ve dördüncüsüne de dürüstlük diyebiliriz arkadaşlar. Son iki soruya geliyoruz. Böylelikle iki soru, ikinci sondan ikinci soru, yani yirmi üçüncü soruda aile içerisinde tarihi kahramanların atasözleri, deyimler, türküler, şiirler ve hikayelerle zenginleştirilmiş bir şekilde aktarılmasının çocuklar ve gençler üzerindeki etkisi nedir? Kısaca açıklayınız arkadaşlar. Bu tarz e, kahramanların, yani çocuğun anlayacağı şekilde oyunvari tarzda türkülerle, şiirlerle, hikayelerle anlatılmasının amacı tarih bilincini artırır ve kültürel köklerle bağlılıklarını sağlar. Amaç geçmişteki kültürden kopmamak, kopartmamak diyelim ve son sorumuza gelelim. Arkadaşlar böylelikle yukarıda hadis ve atasözünün vurguladığı ortak değer nedir? Bakalım hadis ve atasözü neymiş? Komşusu açlıktan kıvranırken tok yatan kimse iman etmiş olamaz. Bu bir hadis. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Biraz önce açıklamaya çalıştık. Bunların, bu hadis ve atasözün ortak bir değeri var. O da yardımlaşmadır arkadaşlar.
Komşulukta olmazsa olmaz özelliklerden biridir yardımlaşmak diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Videomuzu beğenip abone olmayı, yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet ederseniz çok çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.